Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selam ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Peygamberlerin hayatlarını farklı bir açıdan ve detaylarından bahsederek konuştuğumuz serinin sekizinci dersindeyiz. Bu seriyi dinleyecek olanların peygamber hayatlarını bir defa okumuş ya da dinlemiş olmaları gerekir. Detaylı olmasa da peygamber hayatlarını bilmeyenler konuşulanları anlayamazlar ya da eksik ve yanlış anlarlar. Ayrıca bu serinin ilk dersi olan Âdem Aleyhisselam'ı dinlemeden ve sonraki herhangi bir peygamberi dinleyen bu serideki maksattan kopuk olarak dinler. Peygamberlerin hayatlarını farklı bir açıdan incelemeye İsmail Aleyhisselam ile devam ediyoruz. İsmail Aleyhisselam'ın lakabı Zebihatullah, yani Allah'ın kurbanıdır. İbrahim Aleyhisselam Sara ile evliydi. Yaşı ilerlemiş, hiç çocuğu olmamıştı. Kendisinden sonra insanlara uyacak bir evladı olsun istiyordu. Sara İbrahim Aleyhisselam'a Hacer'den çocuk yapmasını söyledi. İbrahim Aleyhisselam'ın Hacer'den çocuğu oldu. İsmail Aleyhisselam doğdu. Sara ilk başta İbrahim Aleyhisselam'ın bir çocuğu olmasını istediği için onun Hacer'den çocuğu olmasını istemişti. Fakat ne olursa olsun o da bir kadındı ve İsmail Aleyhisselam doğunca bu durum onu olumsuz etkiledi. İbrahim Aleyhisselam'dan Hacer ve çocuğunu başka bir yere götürmesini istedi. Onun bu davranışı gayet insan bir durum. Sonuçta o bir peygamber değildi. İmanlı bir hanımdı. İstediği şey güzel olmasa da bir kadının kendi çocuğu olmuyorken kumasının çocuğu olmasından dolayı kendini kötü hissetmesini anlayışla karşılamak gerekir. Alimlerimiz Sara'nın Hacer'e karşı bu tutumunun sebebinin İbrahim Aleyhisselam'ın alnında parlayan Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ait olan nurun İsmail Aleyhisselam'ın geçtiğini gördüğü için olduğunu söylüyorlar. Sara, İbrahim Aleyhisselam'dan Hacer ve oğlunu uzak bir yere götürmesini istedi. İbrahim Aleyhisselam Cebrail'in rehberliğinde Hacer ve İsmail Aleyhisselam'ı o zamanlar ıssız bir yer olan Mekke'ye götürdü. Mekke'ye gittiklerinde Cebrail, "Ey İbrahim, aileni buraya iskan et" dedi. İbrahim Aleyhisselam, "Burası ziraatte de hayvancılığa da elverişli değil" deyince Cebrail, "Evet öyledir, fakat burada senin oğlunun neslinden ümmi peygamber çıkacak ve tevhid onunla tamamlanacaktır" dedi. Bu yüzden İbrahim Aleyhisselam onları bir ağacın altına bıraktı. Yanlarında sadece bir sepet hurma ve bir testi su vardı. O haldeyken onları bıraktı ve uzaklaşıp gitti. O sırada Hacer arkasından "Bizi buraya bırakmanı Allah mı emretti" diye seslendi. İbrahim Aleyhisselam üzüntüden dönüp onlara bakamıyordu. Sadece evet diyebildi. Hacer bu cevap üzerine "Öyleyse Rabbim bizi korur, zayi etmez" dedi. İsmail Aleyhisselam'ın hayatına bakanlar muhtemelen onun babası tarafından kurban edilişi sırasında gösterdiği iman ve cesaret örneğine hayran kalırlar.
Bunda son derece haklılar. İbrahim Aleyhisselam gördüğü rüya üzerine İsmail Aleyhisselam'ı kurban etmeye götürürken ona ne için gittiklerini söylemedi. Hacer'e onu bir dostuma götüreceğim dedi. Şeytan İsmail Aleyhisselam'ın yanına gelerek ona baban seni nereye götürüyor biliyor musun dedi. İsmail Aleyhisselam babamın dostunu ziyarete gidiyoruz dedi. Şeytan hayır, baban seni kesmeye götürüyor. Allah'ın kendisine böyle emrettiğini zannediyor dedi. İsmail Aleyhisselam eğer bunu yapmasını Allah emrettiyse seve seve yerine getiririz diye cevap verdi. Arafat'a vardıklarında İbrahim Aleyhisselam İsmail Aleyhisselam'a oraya geliş maksadını anlattı. Ey oğlum, rüyamda seni kurban etmekle emrolundum dedi. Bunu duyan İsmail Aleyhisselam babacığım bunu sana Allah mı emretti diye sorunca İbrahim Aleyhisselam evet diyerek cevap verdi. İsmail Aleyhisselam babacığım sen emrolunduğu şeyi yap, İnşallah beni sabredenlerden bulacaksın. Ey babacığım, Nemrut seni ateşe attığı zaman sabrettin. Allah senden razı oldu. Ben de kurban edilmeye razıyım. İnşallah beni sabredici bulacaksın. Senden ayrılınca Rabbime, dünya nimetlerinden ayrılınca cennete kavuşacağım. Benim üzüntüm elinle kurban edeceğin evladının acısını hayat boyu unutamamandır. Ey babacığım, keşke daha evvel bildirseydin de annemle de vedalaşsaydık dedi. İbrahim Aleyhisselam oğlum annenin itirazından çekindim dedi. İsmail Aleyhisselam babacığım senden bazı isteklerim var. Ellerimi ve ayaklarımı bağla ki can acısıyla çırpınıp Allah'ın emrinden kaçmamaya çalışmayayım. Elbiseni topla ki üzerine kanım sıçramasın. O kanları görünce üzüntün artar. Bıçağını iyi bilele ki hem benim can vermem hem senin işin kolay olsun. Bıçağı boğazıma dayayıp keserken yüzüme bakma. Olur da babalık şefkatiyle acıyıp Allah'ın emrini geciktirirsin. Bir hatıra olması için gömleğimi anneme götür. Ona oğlun sana şefaatçi olarak Allah'a gitti de. Bunlar işiten İbrahim Aleyhisselam ağlamaya başladı. Yavrucuğum sen bana Allah'ın emrettiği şey hakkında ne güzel yardımcı da bulundun dedi. Ellerini açarak Ya Rabbi bana bu halimden dolayı sabır ver. İhtiyarlığım sebebiyle bana rahmet et diyerek dua etti. İsmail Aleyhisselam da Ya Rabbi bu işte bana sabır ver ve tahammül ver diye dua etti. Ardından babacığım gök kapıları açıldı. Melekler hayretler içinde Allah'a secde ediyorlar. Ya Rabbi senin rızan için bir peygamber bir peygamberi kesmek üzere. Sen onlara merhamet diye niyaz ediyorlar. Babacığım muhabbetin şartı emri geciktirmemektir. Haydi emrolunu yerine getir dedi. İsmail Aleyhisselam bu olay sırasında yedi yaşındaydı. yedi yaşında bir çocuktan bu olgunlukta bir konuşma duymak akıl almaz bir şey.
Gerçi yedi değil de on yedi olsa yine akıl almaz. İsmail Aleyhisselam'ın hayatına baktığımızda o hayatta dikkatleri çekmeyen bir gizli kahraman var. Annesi Hacer. Hacer hakkında kaynaklarda bilgi yok. Onun soyuyla ilgili kesin olmayan birkaç farklı rivayet var. Lakin şahsiyet hakkında bilgimiz yok. Neden Hacer için gizli kahraman dediğimi açıklayayım. Bir sarayda cariyeyken saraya, Sara'ya veriliyor. Sara da onu çocuk doğursun diye kocası İbrahim Aleyhisselam'a veriyor. Sonra kuması olduğu Sara tarafından çocuğu olduğu için evde olması istenmediğinden hiç bilmediği uzak bir yer olan Mekke'ye gidiyor. Orada iki yaşındaki çocuğuyla tek başına kalıyor. İbrahim Aleyhisselam onu ve çocuğunu çölün ortasına bırakıp giderken bizi buraya bırakmanı Allah mı emretti diye soruyor. Evet cevabını alınca Allah'ın emrine itiraz etmeden tevekkül ile kabul edip öyleyse Rabbim bizi korur, zayi etmez diyor. Yanlarında sadece bir sepet hurma ve bir testi su var. Yanlarındaki su bitince çocuğuna su bulmak için Safa ile Merve tepesi arasında bir umut belki su bulurum bilirim diye koşarken Allah zemzem hediye ediyor. Orada ağaç dalları ve taşlarla barınacak bir kulübe yapıyor. Oğlu İsmail Aleyhisselam'ı tek başına yetiştiriyor. Demek ki yaşamak için orada bir şeyler yaptı. Muhtemelen ziraatle uğraşmıştır. Başında kocası yokken hem evin reisini yaptı, evi geçindirdi, hem çocuğuna baktı, yetiştirdi, büyüttü. Hacer bir kahraman çünkü yetiştirdiği çocuk İsmail Aleyhisselam. Hacer sadece İsmail Aleyhisselam'ın annesi değil. Peygamber Aleyhisselam'ın da en geride babaannesi. Peygamber Aleyhisselam babası Abdullah ve İsmail Aleyhisselam'ı kastederek ben iki kurbanın oğluyum buyurmuştu. İsmail Aleyhisselam'ın hayatından bahsederken eşiyle olan imtihanı unutmamak gerekir. İnsan peygamber olsa da olsa eşiyle imtihan olabilir. Nuh Aleyhisselam'ın hanımı ona iman etmemişti. Lut Aleyhisselam'ın hanımı ona olan misafirleri olan melekleri erkekler zannedip onlara tecavüz etmek için kavmine haber vermişti. İsmail Aleyhisselam'ın hanımı da onunla problemi vardı. Hacer İsmail Aleyhisselam'ı Cürhimilerden bir kızla evlendirmişti. Bu evlilikten bir süre sonra vefat etti. İbrahim Aleyhisselam oğlunun durumunu kontrol etmek için Mekke'ye geldi. İsmail Aleyhisselam'ın evine gittiğinde İsmail Aleyhisselam evde yoktu. Hanımına kendini tanıtmadan İsmail nerede diye sordu. Hanımı rızkımızı temin için avlanmaya gitti dedi. Geçimimiz nasıl diye sordu. Hanımı darlık içerisindeyiz. Durumumuz çok kötü dedi. İbrahim Aleyhisselam aldığı cevaplardan memnun olmadı. Kocan geldiğinde selam söyle, kapısının eşiğini değiştirsin dedi ve geri döndü. İsmail Aleyhisselam avdan dönünce hanımına evimize gelen oldu mu diye sordu. Hanımı evet yaşlı bir adam geldi seni sordu. Ava gitti dedim. Geçimimizi sordu. Darlık içerisindeyiz dedim. İsmail Aleyhisselam sana bir şey tembih etti mi diye sordu. Hanımı sana selam söyledi. Kapısının eşiğini değiştirsin dedi. İsmail Aleyhisselam o gelen ihtiyar babamdı. Senden ayrılmamı istiyor. Artık evine dön dedi. Karısından boşandı.
İsmail Aleyhisselam bir süre sonra Cürhimilerden başka bir kızla evlendi. İbrahim Aleyhisselam tekrar Mekke'ye geldi. İsmail Aleyhisselam yine ava gitmişti. Evde yoktu. Yeni hanımına da aynı soruları sordu. Hanım çok müspet cevaplar verdi. Mutlu olduğunu, geçimlerin iyi olduğunu söyledi. İbrahim Aleyhisselam çok memnun oldu. Kocan geldiğinde ona selam söyle, kapısının eşiğini güzel tutsun diyerek oradan ayrıldı. İsmail Aleyhisselam avdan döndüğünde hanımına evimize gelen oldu mu diye sordu. Hanım da yaşlı bir adamın geldiğini ve aralarında geçen konuşmayı anlattı. İsmail Aleyhisselam sana bir şey tembih ettim diye sordu. Hanımı kocan geldiğinde ona selam söyle, kapısının eşiğini güzel tutsun deyince İsmail Aleyhisselam o babamdı. Sen de evimin eşisin. Seni hoş tutmamı emrediyor dedi. Bu olaydan görüyoruz ki kadın olsun erkek olsun insan eşiyle imtihan olur. Eğer eşimizle imtihan olursak bunun sadece bizim başımıza gelmediğini zannetmeyelim. Allah'ın peygamberlik vazifesi verdiği o seçkin insanlar da bu şekilde sınandılar. İsmail Aleyhisselam'ın hayatından bahsederken son olarak direkt olarak onunla ilgili olmayan ama Tevrat'ta ondan bahseden bir bölüm hakkında konuşmak istiyorum. Öncelikle şunu söylemem gerekiyor. Kur'an-ı Kerim haber verdiği için tahrif edilmemiş Tevrat ve İncil'de Peygamber Aleyhisselam'ın geleceğinin haber verdiğine iman ediyorum. Yumuşak huylu olaylara objektif bakan bir Yahudi ya da Hristiyana kendi kutsal kitaplarında ilgili yerleri göstererek bundan haberdar etmek gerektiğine inanıyorum. Lakin hem sabit fikirli Yahudi ve Hristiyanlar hem Müslümanlar için bu konudan fazla bahsetmenin gereği olmadığını düşünüyorum. Çünkü sabit fikirli Yahudi ve Hristiyanlar bununla kolay kolay ikna olmazlar. Müslümanın da böyle bir ispata ihtiyacı olmaz. Kur'an-ı Kerim'de bu konudan örnek olarak şu ayetler var. Onlar ellerindeki Tevrat'a ve İncil'de yazılı buldukları o elçiye, o ümmi peygambere uyarlar. A'raf suresi yüz ellinci ayet. Kendilerine kitap verdiklerimiz onun kendi oğullarını tanıttıkları gibi tanırlar. Yine de işlerinden bir grup bile bile gerçeği saklıyorlar. Bakara suresi yüz kırk altıncı ayet. Meryem oğlu İsa da şöyle demişti. Ey İsrailoğulları, bilin ki benden önceki Tevrat'ı doğrulamak ve benden sonra gelecek Ahmet isimli elçiyi müjdelemek üzere size Allah tarafından gönderilmiş elçiyim. Ama o Ahmet kendine apaçık kanıtlarla gelince bu kanıtlar besbelli bir büyü dediler. Saf suresi altıncı ayet. Bu açıklamadan sonra olumlu, ılımlı bir Yahudi ya da Hristiyan'a anlatmamız gerekir veya size bir genel kültür bilgisi olur diye Tevrat'ta Peygamber Aleyhisselam'ın geleceğine dair işaret eden bir ifadeden bahsedeceğim. Söz konusu Tevrat'ta bir çöl ve dağ adı olarak geçen Paran ifadesi. Önce Tevrat Paran derken nereden bahsediyor ona bakalım. Çocuk büyüdü. Sütten kesildiği gün İbrahim büyük bir şölen verdi. Ne var ki Sara Mısırlı Hacer'in İbrahim'den olma oğlu İsmail'in alay ettiğini görünce İbrahim'e bu cariyeyi oğlunu kov dedi. Bu cariyenin o oğlu oğlum İshak'ın mirasına ortak olmasın.
Bu İbrahim'i çok üzdü. Çünkü İsmail de öz oğluydu. Ancak Tanrı İbrahim'e oğlunla cariyenin için üzülme dedi. Sara ne derse onu yap. Çünkü senin soyun İshak'la sürecektir. Cariyenin oğlundan da bir ulus yaratacağım. Çünkü o da senin soyun. İbrahim sabah erkenden kalktı. Biraz yiyecek bir tulumda su hazırlayıp Hacer'in omzuna attı. Çocuğunu da verip onu gönderdi. Hacer Berşeva çölüne gitti. Orada bir süre dolaştı. Tulumdaki su tükenince oğlunu bir çalının altına bıraktı. Yaklaşık bir ok atımı uzaklaşıp oğlumun ölümünü görmeyeyim diyerek onun karşısına oturup hıçkıra hıçkıra ağladı. Tanrı çocuğun sesini duydu. Tanrı'nın meleği göklerden Hacer'e nen var Hacer diye seslendi. Korkma çünkü Tanrı çocuğun sesini duydu. Kalk oğlunu kaldır, elini tut. Onu büyük bir ulus yapacağım. Sonra Tanrı Hacer'in gözlerini açtı. Hacer bir kuyu gördü. Gidip tulumunu doldurdu. Oğluna içirdi. Çocuk büyürken Tanrı onunlaydı. Çocuk çölde yaşadı ve okçu oldu. Paran çölünde yaşarken annesi ona Mısırlı bir kadın aldı. Tevrat'ta Tesniye yirmi birinci bölüm sekiz ve yirminci cümleler arası. Evet, Tevrat'a göre Hacer ve İsmail Aleyhisselam Paran'da yaşıyorlardı. Yani Mekke. Tevrat'ta bir de şu ifade var. Tanrı adamı Musa ölümünden önce İsraillileri kutsadı. Şöyle dedi. Rab Sina Dağı'ndan geldi. Halkına Seir'de doğdu ve Paran Dağı'nda parladı. On binlerce kutsayla birlikte geldi. Sağ elinde halkı için alev alev yanan ateş vardı. Rab yani Allah yani Allah'ın daveti Sina Dağı'ndan geldi. Sina Dağı Musa Aleyhisselam'ın Tevrat'ın aldığı yer. Seir'de doğduğu İsa Aleyhisselam'ın İncil'in verilmesi. Ve Paran Dağları'nda parladı. Peygamber Aleyhisselam'a vahiy geldi. Peygamber vazifesi aldığı yer. Hacer ve İsmail Aleyhisselam'ın yaşadığı yer. Paran İbranice'dir. Arapça karşı Faran'dır. Faran Mekke dağları ve Mekke civarının eski adıdır. Tekrarlıyorum. Bunları bir eziklik olarak söylemiyorum. Bizim elimizde Kur'an-ı Kerim ve hadis-i şerifler var. Bizim İslam'ın hak din olduğuna, Peygamber Aleyhisselam'ın Allah'ın son peygamber olduğuna Tevrat ve İncil'den bir ispata ihtiyacımız yok. Lakin gerçekte apaçık ortada. İsmail Aleyhisselam'a ve yolumuzu aydınlatan, bize örnek olan bütün peygamberlere selam olsun. Rabbim bizlere dünyada onların izinden gidip cennette onların yanında olmak nasip etsin. Amin. Velhamdülillah.